Hoş bulduk Mine Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi tablo gittikçe daha zor bir hal alıyor anladığım kadarıyla. İngiltere'den mesela bir iddia var. O iddiayı sorarak başlamak isterim. Daha önceki yaşanan Covid'in, yani birinci faz mı diyeyim artık ya da işte ikinci dalgadan önceki dönem yaklaşık on üç gün içerisinde öldürüyormuş ve yedi buçuk güne kadar düştüğünü söylüyor İngiltere tarafı. Sizde böyle bir bilgi var mı?
E, ben de bir de buna ilave olarak Amerika'dan bir bilgi var. E, onlar da şöyle e, bir e, çalışma sonucu e, ilk dönemde, o Nisan döneminde, Nisan-Mayıs, hastanede yatan hastalar arasında yüzde yirmi beş nokta altı iken ölüm hızları, e, bugün için bunun yüzde yedi nokta altıya düştüğünü ifade ettiler. Yani yüzde on sekizlik bir düşüş ifade ettiler. E, ama hala bunun bir mutasyona bağlı olarak değerlendirilmiyor. Net olarak böyle bir şey yok. Sadece e, artık tedavilerin daha öğrenildiği, e, yani daha yerinde müdahalelerle e, bu hastalıkla başa çıkıldığı için bu ölüm oranlarının düştüğü ifade ediliyor şimdilik.
Ee, peki şimdi İzmir'de Covid on dokuz vakaları son on günde ikiye katlamış durumda. E, tüm vakaların yarısına yakınının İstanbul'da olduğu e, konuşuluyor. Bugün de Fahrettin Koca e, İstanbul'da İstanbul için ne yapılması e, gerekiyor toplantısını gerçekleştiriyor. Alınacak olan önlemler e, birazdan e, bizim yayınımıza muhtemelen denk gelir. Biz de izleyicilerimizle paylaşırız. Siz e, bir hekim olarak nasıl önlemler alınması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Mine Hanım, tabii insan hareketlerini henüz daha azaltamadık. Bakın bugün işte Avrupa'da artıyor. E, hatta şöyle, Avustralya her şeyle başa çıktı. Sonra Victoria eyaletinde biraz vakalar artınca hemen anında kapandılar. İsrail baktı ki iş e, kontrolden çıkıyor. Günlük dört bin vakalar vardı. Hemen bir, bir aylık kapanmaya gitti ve anında indirdi. E, salgının e, ateşini söndürdü. E, bugün Belçika deseniz işte ordudan yardım alacağım diyor. İspanya tam kapanmaya gidiyor. Birçok ülkede çok ciddi kapanmalar veya e, çok ciddi insan hareketlerinde sınırlamalar getiriyor ama bize baktığımızda henüz daha bu anlamda çok fazla bir şey yok. Biz sadece e, yani bizde her şey açık ama biz insanlara uyarı yapıyoruz, maske, mesafe diyoruz ama ne yazık ki ben başından beri şunu söylüyorum. İnsanların otokontrolüne bırakılmaktan çok öte bir salgın bu. Üstelik de insanlar sıkıldılar. Ee, uzun bir süredir bir takım e, işte sınırlamalarla ve e, bizim insanımız Akdeniz ülkesiyiz. Biz hepimiz aynıyız. Biz gevşemeye çok meyilliyiz. Ne yazık ki burada bazı yaptırımlar olmadan olmuyor. Ne yapabiliriz? İçişleri Bakanlığı bir açıklama yapmıştı biliyorsunuz. Dedi ki işte e, iş Yerlerinde işte saatler farklı olsun, işte insan hareketini azaltın. Bunu özel sektöre de katmak. Özel sektör işin başında evden çalışanları teşvik ediyordu. Ancak şimdi birçoğu tekrar çağırdılar. Yani burada bir mesai düzenlemeleri, evden çalışabilecek yüzde yirmi beşlik bir kesimden bahsediliyor. İnsanların evden çalışabilmesi bu anlamda ama bunun ötesinde altmış beş yaşa yapıldığı gibi birçok yaş grubuna artık sınırlama. Yani e, çok gerekliyse çıkması, bunun içinde belki belli saatler, belli semtlerde, bilemiyorum, bir takım düzenlemeler çok rahatlıkla yapılabilir. E, oturup il pandemi e, kurulları, işte e, yerel yönetimlerle de el ele verip e, gayet güzel bunu düzenleyebilirler. Zor bir süreç, yani çok zor. Biz çok güzel konuşuyoruz ama hakikaten e, yönetmesi çok zor bir süreç. Tüm dünyanın aynı sıkıntıyla e, baş başa olduğunu biliyoruz. Ancak e, mesela okulları açmak ne kadar mantıklı. Üniversiteleri açmaktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yurtlar açılacak. E, bakın e, en son bir e, şey yayınlandı. Bu işte e, geriye yönelik taramalarla yarım milyon insan tarandı. Hindistan'dan büyük bir çalışma geldi ve bakıldı ki en büyük e, salgındaki tetikleyiciler çocuklar ve genç yaş, e, orta yaş. Dolayısıyla e, biz de buna istinaden bence okullarla ilgili biraz fazla hızlı karar alıyoruz gibi geliyor. Bunlara belki bir takım önlemler getirilebilir diye düşünüyorum. E, restoran, bar, kafe e, bunlardan e, birazcık belki kapatmak ya da bunların kapalı bölümlerini e, devre dışı bırakıp daha açık alanlarda daha mesafelerle ve bence en önemlisi denetlemeleri yerinde yapmak gerekir. Bir de ben en başından beri şunu söylüyorum. E, bakın Almanya çok güzel bir şey yaptı. E, bütün havalandırmalara yönelik çok büyük bir yatırım e, yapıyor şimdi. Biz bunu başından beri, ta ben Nisan'dan beri söylüyorum. Bu A V M'ler açılacağı zaman e, ifade etmiştim. Şimdiden el ele verelim. Çok düzgün mühendislik ekipleri var. Oturalım bütün bu işte plazalar, kapalı mekanlar, sizlerin mekanları da dahil buna. Bakın her gün e, kanallarda bir sürü hastalık haberi alıyoruz.
Maalesef.
Hastaneler, okullar, bunların bütün havalandırma sistemlerini elden geçirmek ve sıhhi hale getirmek çok zor değil aslında. El ele vererek bence bunları yapmak benim şu an aklıma gelen çözümlerin bir bölümü gibi geliyor.
Şimdi hocam şu e, grip aşısı e, meselesini de sormak istiyorum. Ankara Eczacılar Odası e, Başkanı'nın açıklaması var. E, Zafer Cenap e, Sarıalioğlu'nun risk grubundaki on hastadan dokuzunun grip aşısına ulaşamayacağını e, söylüyor. E, bunun gerekçesi olarak da aşının olması gerekenden yaklaşık yirmi yirmi beş milyon e, kişi olduğunu söylüyor. Fakat Türkiye'ye gelecek olan aşı miktarı toplamda bir milyon üç yüz bin e, diyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Şimdi kış da kapıya e, dayanıyor ufak ufak. Yani e, bu Covid meselesi olmasaydı da zaten grip olacaktık.
Evet.
Çok doğru. Biz geçen yıl da aynı sıkıntıyı çektik aslında Mine Hanım. bir milyon üç yüz bin geçen yılda geldi ve Kasım'da gelmişti. Beni çok ilgilendiriyor. Bizim hasta grubumuz direkt risk grubu ve hep istiyoruz grip aşısı olmalarını. Ancak bu sene tabii e, salgınla birlikte bu çok daha büyük bir elzem haline geldi. Ve en az on kat dedikleri doğru. En az on kat hesaplamalara göre e, aşının daha fazla olması gerekiyor ama bunların angajmanları genelde Ocak, Şubat ayları gibi bildiğim kadarıyla yapılıyor. Çok önceden bir de bir Hollanda ile ilgili bir anlaşma olup son anda işte bir takım bürokratik engeller nedeniyle yapılamadığına dair bir takım e, bilgiler de var. Bilemiyorum o ne kadar doğrudur. Ancak bir takım şeylerde biraz geciktik. Bu da şundan kaynaklanıyor tabii, tüm dünya saldırdı. E, talep çok fazla arzın ötesinde. E, bir, bir bölümü belki çok daha önce angajmanlarını yapıp daha yüksek sayıda yaptılar. Tabii bütün bunlarla aslında başa çıkmak, bu salgınlar bugün bu olacak, yarın başka bir şey. En güzeli bizim bu aşıları kimseye muhtaç olmadan kendimizin yapıyor olması. Dilerim bu salgından bize en büyük ders bu aşıları tekrar eski zamanlardaki gibi bir Hıfzıssıhha Enstitüsü'nü tekrar böyle bir e, revize edilip ki edilmiş iki bin on bir yılında tekrar gündeme sokmak ve bu aşıları biz yapabilecek teknolojiye de sahibiz, insan gücüne de sahibiz. Neden yapmayalım? En güzeli bu ama bu sene ne yazık ki bu sıkıntıyı çekeceğiz. Onun için de şöyle oluyor, dört beş risk faktörü bir aradaysa bu insanlar seçiliyor. Artık seçilmişlerin seçilmişleri diyoruz biz. Onların içinde e, bu e, en tepedekileri seçmeye çalışarak bu aşılar ne yazık ki yapılıyor. Bir tek bizi e, rahatlatan tek şey şu, e, yapılan çalışmalarda bu maske, mesafe gibi ya da hijyen gibi önlemlerle influenza'nın da azaldığı, hatta yüzde seksene yakın bir oranda azaldığı gösterilmiş çalışmalarla en azından bu birazcık daha içimizi kısmen rahatlatıyor. E, ancak e, korunmaktan başka bir şey gelmiyor elden. Bu ileri yaş grubu ya da risk grubunda.
Hocam e, gerçekten ciddi bir risk grubunda olduğu halde e, bu devlet e-nabızda e, risk grubunda çıkmayan hastalar ne yapacak?
Yapacak hiçbir şey yok ne yazık ki. Çok e, acı verici ancak yok. Elimizdeki aşı bu kadar.
E, aşı iki bin yirmi, grip aşısının değil, e, Covid için başka bir şey soracağım. Aşının iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinden önce yaygınlaşamayacağını söylüyor. Amerika'da korona salgınla e, mücadele e, için uğraşan Anthony e, Fauci. E, siz böyle bir aşı geliştirildiğinde, çünkü bir taraftan da aşının üretimi ya da aşının çalışmaları sırasında aşılanan insanların öldüğüne dair haberler de geliyor.
Evet.
E, güvenli bir şekilde ne zaman aşılanabiliriz?
Evet.
Şimdi e, bu aşılar içinde ikisi gerçekten çok ön plana çıktı. Moderna ve e, BioNTech'in aşıları. Onlar da şimdilik faz üç iyi gidiyor, başarılı gidiyor verilere göre. Fauci de şunu açıkladı geçenlerde. Aralık e, ayı gibi biz bunun yetiştirilmesi için e, tüm gücümüzü e, seferber edeceğiz. Ancak e, Amerika'daki şeyler, bilim adam, bilim insanları Nisan başına kadar mutlaka Amerika'daki halkın aşılanmış olması gerektiğini, en azından risk gruplarının aşılanmış olması gerektiğini ifade ettiler. Ancak Fauci'nin söylediği de, Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği de ancak iki bin yirmi birin sonunda daha yaygın hale e, getirilebileceği aşılama sisteminin. Yani önümüzdeki bir, belki iki yıl bilmiyoruz. E, henüz daha böyle bizim herhalde çok rahatlayamayacağımız dönemler olacak gibi düşünüyorum. Dilerim tabii bu aşılar daha sonra da bir sorun olmadan ve gerçekten bağışıklık yaratarak gitsin. E tabii göreceğiz. Çok hızlı oldu çünkü her şey.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz vakit ayırdığınız için. Bir de kısa reklam arasına gidelim. Aranın ardından buradayız.